Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber naneli bir tatlı yapacağız. Bunun için öncelikle 2 adet yumurtamı bir kabın içerisine alıyorum ve yarım bağ nanemin yapraklarını da ayıkladım, yıkadım. Bunları da alıyoruz ve blenderla iyice incelinceye kadar çekiyorum. Yoğurma kabımızın içerisine 250 gram oda ısısında tereyağı veya margarinimizi alıyoruz. Bunları şöyle kaşıkla biraz ezdikten sonra içerisine çekmiş olduğumuz nane ve yumurtalarımızı ekliyoruz. Bunları şöyle bir karıştırdıktan sonra 3 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozu da ekleyip güzelce yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Toplamda 3 su bardağı 200 milimlik su bardaklarıyla 3 su bardağı un kullandım. Ve ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp tepsimize diziyoruz. Ve üzerlerine fındık yerleştiriyoruz. Bu esnada fırınımızda 180 derecede ayarlayıp açıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst ayarda 35 dakika pişiriyoruz. Tatlımız fırında pişerken bir tenceremize 3 su bardağı şeker ve 3,5 su bardağı su koyuyoruz. Bir dilim limon ve ben nanenin saplarını da ekledim. Ayrı güzel bir tat versin diye. Bunları ocağımıza alıyoruz ve kaynadıktan sonra 5 dakika daha kaynatıp altını kapatıyoruz. Tatlımı fırından çıkardım. İlk sıcaklığı çıktı. 2 dakika beklettim. Şerbetimin içine attığım sapları alıyorum. İlk sıcaklığı çıkan tatlımın üzerine şerbetini veriyorum. Hem tatlımız hem de şerbeti sıcak olacak ve bütün şerbetini verdikten sonra üzerine bir tepsi veya bir streç filmle kapatıp birkaç saat dinlendiriyoruz.
Yaklaşık 2,5-3 saat bekletmiş olduğum tatlılarım artık hazır. Servis edebiliriz. Şöyle sunum tabağına alıp sizlere de göstermek istiyorum içinin dokusunu. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir tatlı oldu bu da. Çok ferah, çok fresh bir tadı var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenir, beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bana destek olmuş olursunuz. Farklı tatlarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.